Çok kıymetli Adıyamanlı hemşehrilerimiz, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. 6 Şubat asrın felaketi ikinci yılın yıl dönümünde Sayın Cumhurbaşkanımız şehrimizi ziyaret etti. Ziyaret nedeniyle günler öncesinde hazırlıklar yapıldı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Valilik, belediye ciddi bir seferberlik içerisindeydiler. Depremden beridir el değmeyen yollar bir hafta içinde elden geçirildi. Çukurlar kapatıldı, güzergahlar boyandı, cilalandı. Kısacası şehrimiz yıllardır görmediği hizmeti Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle bir haftada gördü. Demek ki istenirse her şey, yollar da, çevre düzenlemesi de, tamirat da yapılabiliyormuş. Sayın Tutdere belediye başkanı seçilmeden önce Adıyaman'da en az deprem kadar tehlikeli olan asbest konusuna değinmişti. Asbestin binlerce insanımızın kanser olmasına neden olacağını dile getirmişti. Sonrasında belediye başkanlığını kazanarak koltuğuna oturmuştu. Şimdi kendisine soruyoruz. Belediye olarak bununla ilgili ne tür çalışmalar yapılmıştır ya da ne tür önlemler alınmıştır? Gerekli yerlere gerekli uyarılar yapılmış mıdır? Bizim bildiğimiz kadarıyla herhangi bir çalışma yapılmamıştır. Göz göre göre Adıyamanlı vatandaşlarımızın 10 yıl sonra Allah göstermesin kanser gibi bir tehlikeyle karşı karşıya kalacaktır. Bu konuda hem hükümeti hem de Adıyaman Belediyesi'ni uyarıyoruz. Lütfen derhal önlem alın. Yine Adıyaman'ımızın yolları çukur ve çamurdan geçilmiyor. Altyapı, üst yapı yok. Hala eskisi gibi yollarımız delik deşik olmuş. Kaldırımlar perişan vaziyette. Yürüyecek yer yok. Molozlar köşe başlarında toplanmayı bekliyor. Bu konuda Adıyaman Belediyesi'ni önlem almaya davet ediyoruz. Bizler Yeniden Refah Partisi Adıyaman İl Başkanı olarak Adıyaman'ımız için yapılması gereken her şeyi yapmaya hazırız. Sorunları, problemleri ve çözüm önerilerimizi herkesle, her kurumla paylaşmaya hazırız. Vatandaşlarımızın bu sorunlarını depremden günümüze kadar bizler Yeniden Refah Partisi olarak sık sık dile getirdik. Lütfen en azından vatandaşlarımızın yürüdüğü yolları tamir edin diye bas bas bağırdık. Ancak bunların yapılması için bizim ve bizlerin Cumhurbaşkanımızın şehrimize gelmesini beklememiz gerekiyormuş. Cumhur.